Dünyada gördüğünüz her şey, her bina, her icat, her başarı, bir şey gerçekte ortaya çıkmadan çok önce birinin zihninde ilk kez görüldü. Eğer bunu zihninizde net bir şekilde tutabilirseniz, sonunda onu elinde tutabilirsin. Hayat, durgunluk için özlem duysak bile sürekli akan bir nehirdir. Ancak içimizde sadece varoluştan daha fazlasını arzularız. Büyüme, evrim ve en yüksek potansiyelimizin açığa çıkmasını isteriz. Kendini keşfetme yolculuğuna çıkmaya hazır mısın? Görselleştirme bir fantezi değildir. Bilinçli yaratımın temel aracıdır. Bilinçaltı zihin, gerçeği şekillendiren sizin bir parçanız, belirsiz isteklere cevap vermiyor. Net, canlı, duygu yüklü görüntülere tepki verir. Görselleştirdiğinizde bilinçaltınıza bir plan gönderiyorsunuz. Ona neyi inşa etmesi gerektiğini ve enerjisini nasıl hizalayacağını öğretin. Çoğu insan hayatında sürüklenir, rastgele düşünceler ve korkuların iç dünyasını doldurmasına izin verir. Ve sonra dış dünyalarının neden kaotik veya sınırlı olduğunu merak ederler. Fakat akıl itaatkardır. Hangi resmi sürekli gösterirsen göster, kabul eder ve yaratmaya başlar. İşte bu yüzden başarı tesadüf değildir. İlk önce içeride görülür, sonra dıştan yaratılır. Görselleştirme zihinsel provadır. Arzuladığınız geleceği daha gelmeden yaşıyorsunuz. İçsel vizyonunuz ne kadar net ve duygusal olarak o kadar canlı olursa, bilinçaltınız onu şekillendirmek için ne kadar hızlı çalışırsa, rol yapmıyorsun. Çok etkileyicisin. Gerçekliği programlıyorsunuz. İşte sır, bilinçaltınız canlı bir şekilde hayal ettiğiniz bir olay ile gerçek bir olay arasındaki farkı ayırt edemez. Duygu ona güç verir. Tekrarlama ona ivme kazandırır. İnanç ona hız kazandırır. Eğer bunu görebiliyorsanız ve gerçek olarak hissedebiliyorsanız, zaten güçlü yaratıcı güçleri harekete geçirdiniz. Görselleştirme yalnızca bir şeyi görmek değildir. Bu, halihazırda o gerçeklikte yaşayan kişi olmakla ilgilidir. İç dünyanız değiştiğinde, dış dünyanız da eninde sonunda buna uyum sağlayacak şekilde yeniden düzenlenmelidir. Bu kanundur. Bu anahtardır. Master Key System sadece bir kitap değil, titizlikle hazırlanmış bir taslak. Zaten sahip olduğunuz en büyük gücün kilidini açmanıza yardımcı olmak için tasarlanmış kapsamlı bir kurs. Zihniniz, bilincinizin derinliklerine dalmaya ve içinizdeki sınırsız potansiyeli keşfetmeye hazır olun. Bu dersin uygulaması canlı zihinsel imgelerle ilgilidir. Belirli bir hedef veya sonuç seçin. Net, somut, detaylı anlatın. Her gün 5 dakikanızı ayırın.
Sessizce oturun. Gözlerini kapat. Hedefinizi sanki gerçekmiş gibi gözünüzde canlandırın. Tüm duyularınızı harekete geçirin. O gerçeklikte ne görüyor, duyuyor, hissediyor, kokluyor, tadıyor? Duyguyu hisset. Minnettarlık, sevinç, güven, tatmin. Bir gün değil, şimdi. Tutarlı olun. Tekrarlama bilinçaltına gönderdiğiniz sinyali güçlendirir. Vizyonunuz bir tohumdur. Her gün besleyin ve büyümesi gerekir. Sen zaten bir yaratıcısın. Bunu bilsen de bilmesen de. Ama görselleştirmede ustalaştığınızda tesadüfen yaratmayı bırakıp tasarımla yaratmaya başlıyorsunuz. Bir sonraki derste tüm yaratılışın ardındaki daha derin ruhsal yasayı açığa çıkaracağız. Kolak yasası. Hazır olduğunuzda bir sonraki derse geçmek için sağ üst köşedeki bağlantıya tıklayın. Ve unutmayın. Anahtar sende, şimdi neyi açacağını seç.